سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın en güzel isimleri olarak bilinen Esmaül Hüsna derslerine devam ediyoruz. Şayet Rabbimiz izin verirse bugün Allah'ın El-Veli ve El-Mevla isimlerini ele alacağız. Her iki isim de Veliye kökünden türemiştir. Bu kök iki şeyin kendisinden olmayan üçüncü bir şeyin arasına girmesine izin vermemesidir. Yani yakınlık manasına gelir. Bu yakınlık mekan açısından, nesep açısından, arkadaşlık, yardımlaşma ve inanç sistemi açısından da olabilir. Allah Subhanahu Teala'nın El-Veli ve El-Mevla ismi anlatılırken veya zikredilirken bilinmesi gereken iki kavram vardır. Birincisi vilayet, ikincisi velayet. Vilayet, hükümdarlık, otorite ve sulta manasına gelir. Velayet ise ki bizim bugün üzerinde duracağımız manasıdır. Bu dostluk, arkadaş olma, himaye etme, koruma, bir işin sorumluluğu üstünde olma manasına gelir. Mesela bununla alakalı nikah meselesinde kızın velayetini üstlenen kimse veli derler. Çünkü kızın, evlenecek olan kızın veya kadının bütün sorumluluğu o kimse üzerinden olduğundan dolayı onun velayetine, onun korumasına, onun işini üstlenmiştir. Dolayısıyla bu kimseye veli derler. Aynı şekilde bir ilçenin bütün şahısların sorumluluğunu üstlendiğinden dolayı da aynı şekilde bu kimseye vali denilir. Allah Subhanahu Teala'nın El-Veli ve El-Mevla isimleri zikredilirken hiç şüphesiz akla gelen ilk kavram Allah dostları kavramıdır. Evliyaullah ve Veliyullah, Allah dostu ve Allah dostları kavramıdır. Bununla beraber günümüzde en çok tarife uğrayan, en çok istismar edilen ve içi boşaltılan kavramlardan da bir tanesi yine Allah dostudur. Bugün toplumun geneline baktığınızda dinlerini Allah'ın kitabından, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden almak yerine bilakis zan, hurafe, menkıbe ve varsayımlardan din öğrenen kimseler bugün onlara Allah dostu kimdir denildiğinde, sorulduğunda akıllarına ilk gelen kimse deniz üzerinde yürüyen, havada uçan, müritlerinin geceleri yataklarında kaç defa döndüklerini bilen, aynı anda yeryüzünde birden fazla yerde bulunabilen kimseler olduğu gelmektedir. Halbuki biz bir kimseye veya birilerine Allah dostu dediğimizde Allah adına konuşmuş oluyoruz. Yani Allah'ın onu dost edindiğini, Allah'ın onu sevdiğini, Allah'ın onu muhafaza ettiğini, koruma altına aldığını söylüyoruz.
Halbuki biz Allah dostu kim olduğunu ancak bize Allah'ın bildirmesiyle biliriz. Bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da hiçbir kapalı yer bırakmayacak şekilde Allah dostlarının kim olduğunu bizlere açıklamıştır. Allah Subhanahu ve Teala Yunus Suresi 62. ayette diyor ki: Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Dikkat edin, Allah'ın dostları, onlar korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir. Kimdir peki Allah'ın kulları, Allah'ın velileri, Allah'ın dostları? Allah bir sonraki ayette diyor ki: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar iman eden ve takva sahibi olan kimselerdir. Kardeşlerim, Allah'ın dostu olmanın ilk şartı iman etmektir. İman etmeyen bir insanın Allah'ın dostu olması kesinlikle düşünülemez. Yani Allah'ın dostu dediğimizde Allah'ın onu sevdiğini, Allah'ın onu dost edindiğini, Allah'ın ona yakınlık kurduğunu, Allah'ın onu himaye altına aldığını söylemiş oluyoruz. İman etmeyen bir kimse için de Allah'ın dostu olma manası kesinlikle düşünülemez. Mesela Uhud Savaşı'nın hemen sonunda Müslümanlar ağır bir darbe aldığında Ebu Sufyan o zaman müşriklerin oradaki başı geldi, bağırmaya başladı. Dedi ki Muhammed aranızda mıdır diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermeyin dedi. Daha sonra İbn Ebu Kuhafe aranızda mıdır diye bağırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyin dedi. Daha sonra Ömer İbn-i Hattab aranızda mıdır diye bağırdı. Dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyin. Daha sonra Ebu Sufyan kimseden ses çıkmayınca dedi ki bunlar herhalde ölmüş ki bunlardan hiçbirinden ses çıkmıyor. Ömer radıyallahu anh dayanır mı? Dayanmadı ve hemen ardından bağırmaya başladı. Dedi ki ey Allah'ın düşmanı, yalan söyledin. Bu söylediğinin hepsi de şu an hayattadır, yaşamaktadır diye. Daha sonra Ebu Sufyan savaşın galibiyetini, savaşın işte zaferini putlara bağlayarak Ö'lü Hubel, Ö'lü Hubel diye, Hubel yücelsin, Hubel yücelsin diye bağırmaya başladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere döndü, dedi ki cevap vermeyecek misiniz? Sahabeler dediler ki ey Allah'ın Resulü, ne diyelim? Deyin ki Allahu a'la ve ecel. Allah en büyüktür ve en değerlidir, en yücedir. Daha sonra Ebu Sufyan dedi ki bizim uzzamız vardır, sizin ise uzzanız yoktur. Yani bizim uzzamız var, biz savaşta galip geldik, sizlere karşı üstün olduk. Bizler bu savaşta izzet sahibi olduk manasını kastetti. Bundan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyecek misiniz dedi. Sahabeler dediler ki ne diyelim ey Allah Resulü? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onu söyleyin. Allahu mevlana ve la mevla lekum. Allah bizim dostumuzdur. Sizin ise Mevlanız yoktur. Allah bizim Mevlamızdır. Yani Allah sadece iman eden kimselerin dostudur. Onlara yakınlık kurar, onları himaye altına alır, onları sever.
Buradan da anlamış oluyoruz ki kardeşlerim, Allah subhanahu ve teala sadece ve sadece iman etmiş olan kimselerin Mevlasıdır, onların dostudur. İkincisi, Allah subhanahu ve teala ayette وَكَانُوا يَتَّقُونَ, onlar sakınan kimselerdir dedi. Yani onlar takva sahibi olan kimselerdir dedi. Lakin bu ayetle alakalı bir incelikte bulunmak istiyorum. O da şudur. Allah subhanahu ve teala ayette onlar sakınan kimselerdir dedi. Lakin ayetin devamında neyden sakındıklarını söylemedi. Yani onlar sakınırken, takva gösterirken neyden sakındılar? Arapçada buna mef'ulün hasfe gitmesi söylenir. Yani Allah subhanahu ve teala onların neyden sakındıklarını burada hasfetmiştir, söylememiştir. Bu da bu kimseler Allah'a karşı şirk koşmaktan sakınırlar. Allah'ın yasaklamış olduğu haramlardan sakınırlar ve Allah'ın haram veya helalinde bir şey belirtmediği şüpheli olan şeylerde, bu tarz meselelerde, şüpheli gelen şeylerde aynı şekilde bunlardan da sakınırlar. Üçüncüsü, Allah dostlarının bir başka vasfı da kardeşlerim, salih amellerde devamlılık arz eden kimselerdir. Allah subhanahu ve teala ayette diyor ki lehum daru selâme inde rabbihim. Rableri katında onlara selamet yurdu vardır. Ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. Allah da onların yapmış oldukları salih amellerden dolayı onların dostudur. Yani onların yapmış olduğu amellerden dolayı Allah onların velisi olmuştur. Onların dostu olmuştur. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste diyor ki Allah subhanahu wa teala şöyle buyurdu. Men âde li veliyyen fakat âzentuhu bil harb. Kim benim veli dostuma düşmanlık gösterirse, düşmanlık ederse ben ona savaş harp ilan ederim. وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيَّ عَبْدِ بِشَيْءٍ أَحَبَّ اِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. Kulum kendisine farz kılmış olduğum şeylerin dışında daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي تَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam ettiğince ta ki ben artık onu severim. Ona muhabbet beslerim. فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ. Ben onu sevdiğimde de onun işiten kulağı olurum. Ve basarahu الَّذ۪ي يُبْصِرُ بِهِ. Onun gören gözü olurum. Ve yedehu الَّتِي يَبْتِشُ بِهَا ve riclehu الَّتِي يَمْشِي بِهَا. Onun dokunan eli ve yürüyen ayağı olurum. لَاِنْ سَأَلَنِي لَاُعْطِيَنَّهُ. Benden istediğinde ona veririm. Ve لَاِنْ اسْتَعَاذَنِي لَاُعِذَنَّهُ. Bana sığındığında, benden yardım beklediğinde de onu koruma altına alırım, onu saklarım.
Hadise dikkat edilirse kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın en çok sevdiği, kendisine en değerli gelen ameller Allah'ın bizlere farz kıldığı amellerdir. Bununla beraber kul nafile ibadetlerle Allah'a yaklaşmaya devam ettiğinde Allah'ın muhabbetini elde eder. Hadiste bir şey dikkat çekmek istiyorum kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala kulunun kendisine yapmış olduğu ameller arasında en çok sevdiği amel kuluna farz kıldığı amellerdir. Bununla beraber Allah'ın kulunu sevmesi, kuluna muhabbet beslemesi, kulunu dost edinmesini sağlayan ameller ise kulunun nafile ibadetlerle Allah'a sürekli bir şekilde yakınlaşmasıdır. Burası çok önemli kardeşlerim. Çünkü günümüzde birçok insan maalesef Allah'ın farzlarına nafilelere kadar değer vermemektedir. Nafileleri o kadar üstün tutarak nafilelere o kadar önem gösterirken farzları ise geçiştirme yollarına girmektedir. Bu da şeytanın aldatma yollarından bir tanesidir. Bakıyorsunuz adam 5 vakit namazı kılmıyor ama bununla beraber Ramazan ayı geldiğinde teravih namazını hiçbir şekilde kaçırmıyor. İşte bunun gibi yani farzları bırakıp farzlara önem göstermeyip Allah'ın nafile kıldığı, nafile olan ibadetlere önem gösterip bunları en güzel şekilde yerine getirmek bu şeytanın kandırma yollarından bir tanesidir. Allah Subhanahu ve Teala hiçbir şekilde kullarının, Allah dostu olan kullarının vasıflarını bizlere gizli tutmamıştır. Bununla beraber bizlere açıkladığı vasıflardan birincisi dedik ki iman etmesi, ikincisi takva sahibi olmaları, üçüncüsü ise salih amellerde devam etmesidir. Allah'ın dostları olan kullarının vasıflarından ek olarak bu üçüne ek olarak da dördüncüsü olarak şunu söyleyebiliriz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Medine döneminde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bazı insanlar dediler ki bizler Allah'ı seviyoruz. Bizler Allah'a muhabbet besliyoruz. Allah da ayet indirdi. Dedi ki Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki ey Resulüm, şayet Allah'ı sevdiğini söylüyorsanız, şayet Allah'a muhabbet beslediğinizi söylüyorsanız, öyleyse Allah'ın da sizi sevmesini istiyorsanız o zaman peygambere tabi olun. Yani bana tabi olun söyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak kardeşlerim, onun bizlere emrettiğini yerine getirmek, bizlere sakındırdığı şeylerden de sakınmaktır. Allah Resulü'nün bize getirmediği şeyi dinde varmış gibi veya faziletliymiş gibi bunu yapmamaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve reddun. Kim bizim dinimizde olmayan bir şey yaparsa o ondan kabul edilmez.
Allah'ın genel olarak Allah dostu olan kimsenin vasıflarını zikrederken öyleyse dört tane vasıf zikrettik. Birincisi iman etmiş olması. İkincisi takva sahibi olması. Üçüncüsü salih amellerde sürekli bir şekilde devam etmesi, istimrar göstermesi. Dördüncüsü ise Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayan bir insan, ona muhabbet beslemeyen, onun yolundan gitmeyen bir insan Allah'ın dostu zaten olamaz kardeşler. Bundan dolayı da bu dört vasfa baktığımızda öyleyse kardeşlerim şunu söyleyebiliriz. Günümüzde birçok şahıs, birçok cemaat bazı kimselerin Allah dostu olduğunu iddia etmektedirler. Ve bunların Allah dostu olduğunu söylediklerinden dolayı da bunlara karşı büyük bir tazimde bulunmaktadırlar. Öyleyse bizler bir insanın gerçekten Allah dostu olup olmadığını ancak Allah'ın bize beyan etmiş olduğu şekilde bu dört tane vasfa bunları yatırırız. Eğer ki gerçekten bunlar bu vasıflara uyuyorlarsa, bu vasıflar bunların hayatlarında varsa öyleyse bunlar Allah dostu diyebiliriz. Eğer gerçekten bu vasıflara baktığımızda bu kimselerde bu vasıflar yoksa kim olursa olsun biz bunların Allah dostu olduğunu söylemeyiz. Çünkü bir insanın dersin başında da söylediğim gibi bir insanın Allah dostu olduğunu yalnızca Allah Teala bilir. Bizim de bilmemiz için bizlere bunu açıklar. Ve Allah Subhanahu Teala bunu hiçbir kapalılığa yer bırakmayacak şekilde bizlere açıklamış. Bu dört tane vasıfla Allah'ın dostları kimlerdir diye bizlere bunları belirtmiştir. Mesela günümüzde bazı şahısların, bazı cemaatlerin Allah dostu olduğunu iddia ettikleri kimselere mesela bakalım. Mesela birincisi Ebu Yezid el-Bestami diye birisi. Bu kimsenin El-Luma adında bir kitapta bir sözü geçiyor. Diyor ki, bir gün Allah Subhanahu Teala beni kendi katına yükseltti. Beni kendi huzuruna dikti. Bana dedi ki, ey Ebu Yezid, kullarım seni görmek istiyor. Ben de dedim ki, Ya Rabbi beni vahdaniyetinle süsle. Bana benlik elbisesini giydir. Beni ehadiyet makamına yükselt. Ta ki kullarım beni gördüğünde seni görmüş olsunlar. Kullarım beni gördüğünde seni görmüş olsunlar. Sen ben ol, ben ise onda kaybolayım dedi. Bu şekilde sözünü bitiriyor. Şimdi kardeşlerim, buna baktığınızda, bu söze baktığınızda burada neyi kastediyor? Yani Allah Subhanahu Teala ile kendisinin aynı olduğunu, Allah'ın katına yükseldiğini, Allah Subhanahu Teala'nın kullarının onu görmek istediğini, buna da bir sorun olduğundan dolayı buna bir çözüm getirmesini Ebu Yezid el-Bestami'ye sunuyor. Ebu Yezid el-Bestami de Allah'ın nasıl yapacağını haşa, Allah'ın nasıl bir yol izleyeceğini bu şekilde Allah Subhanahu Teala gösteriyor. Tabi bunu şey yaparken de bakın zikrettikleri şeylere bakın. Allah'a diyor ki beni vahdaniyetinle süsle. Beni benlik makamına, beni benlik elbisesini bana giydir. Beni ehadiyet makamına yükselt diye Allah'tan Allah'ın sahip olabileceği vasıfları istiyor. Allah dostu dedikleri kimselerden başka birinin sözü ise Bir gün Şam diyarında büyük bir kıtlık oluyor. İnsanlar açlık çekiyorlar, yağmur yağmıyor. Bir tane kadın da Şeyh Muhammed Zagbi diye bir adama, onları şeyh olarak kabul ettiği bir adama gelip diyor ki, insanlar kıtlık çekerken, yağmursuzluk çekerken, çarşı pazar pahalı olmuşken sizler nasıl bunlardan gafil bir şekilde yaşıyorsunuz? Kadın bineğine binip tekrardan yola koyuyor, gidiyor. Daha sonra yolda giderken Harran bölgesinde bir köprüde yağmur şiddetli bir şekilde yağmur yağmaya başlıyor. Daha sonra bir şiddetli rüzgar geliyor. Kadın artık o şiddetli rüzgar kadını fırlatıyor, çamura saplatıyor. Daha sonra kadın bunu anlıyor. Daha sonra o şeyhin yanına geliyor. Diyor ki ben sana sadece yağmur yağdır dedim. Sen beni aldın, rüzgarla çamura attın. Deyince bunun sebebi nedir yani diyor. Şeyhin verdiği cevaba bakın şimdi kardeşlerim. Diyor ki bu senin boş boğazlı olduğundan dolayı. Yani boş konuştuğundan ötürü. Yani sen burada yaşanılan vakaları, burada yaşanılan meseleleri, bunlardaki hikmeti nereden bileceksin? Sen bizim ne yaptığımızı, neyle uğraştığımızı, yani bunları niye böyle yaptığımızın hikmetini nereden bileceksin? Sen boş konuştuğundan dolayı biz bunu yaptık. Yani ne demek istiyor kardeşlerim? Yani yağmur gibi doğa olayının yağdırdığını, tasarrufunun da kendi elinde bulunduğunu, rüzgarı işte kendi emrinde olduğunu gibi şeylerle böyle bir algı oluşturmaya çalışıyor. Şimdi Allah için bir bu söze bakın. Bir de İmam Buhari'nin rivayet ettiği Allah'ın kendilerinden razı olduğu, Allah'ın gerçek veli kulları olan sahabe dönemine bakalım. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbeyi eda ederken bir tane adam geliyor diyor ki ey Allah'ın Resulü, yani yağmur uzun bir süredir yağmıyor. Artık hayvanlar, ekinler hepsi helak oldu. Allah'a dua et de bizlere yardım göndersin. Yani bizlere yağmur indirsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açıp diyor ki Allahümme eğithna, Allahümme eğithna. Allah'ım bize yağmur indir. Yani bize yardım et. Bizi bu beladan kurtar gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Şimdi Allah için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına baktığımızda Allah'ın kendilerinden razı olduğu, onların da Allah'tan razı olduğu kimselere baktığımızda bu insanlar yağmur yağma gibi bir olayın tasarrufunda bulunmadığını, bilakis Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerini, peygamberden yardımda bulunduklarını, Allah Resulü'nde bütün insanlardan daha üstün olan, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber de bu meselede kendi tasarrufunun olmadığını, bilakis sadece Allah subhanahu teala elini açarak Allah'tan yardım dilediğini görüyoruz. Şimdi Allah için bir böyle kimselere bakın, bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına bakın. Yani böylesi tasarruflarda bulunduğunu iddia ediyorlarsa, öyleyse bu insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinden de daha üstün olduğunu iddia ediyorlar. Yani peygamberden de üstünse o zaman bütün insanlıktan üstün olduğunu iddia ediyorlar. Böylesi sözleri kardeşlerim, bir tanesi de affınıza sığınarak anlatıyorum. Celaleddin Rumi diye birisi var. Mevlana diye daha meşhurdur. Bunun bir hocası var, Şems Tebrizi. Şems Tebrizi bir gün onun hatunu olan Kimya Hatun diye bir eşi var. Bununla tartışıyor. Kimya Hatun oradan çıkıp gidiyor. Celaleddin Rumi de orada bulunan kadınlara Şems Tebrizi'nin Kimya Hatun'a olan ilgisinden dolayı gidip onu getirmesini söylüyor, işaret ediyor. Daha sonra Celaleddin Rumi Şems Tebrizi'nin odasına girecek. Bakıyor ki içeride Kimya Hatun var. Şems Tebrizi yani onun hocası bakıyor ki, yani affınıza sığınarak söylüyorum kardeşlerim, onları oynaşırken görüyor. Daha sonra Şems Tebrizi onu Celaleddin Rumi çağırıyor yanına. Odaya girdiğinde bakıyor ki Kimya Hatun orada yok. Daha sonra bunun hikmetini, yani bunun nasıl olduğunu sorusunu soruyor. Şems Tebrizi'nin verdiği cevaba bakın kardeşlerim. Allah beni o kadar seviyor ki ben nasıl istersem o şekilde gelir. Yani ben Allah'ı nasıl görmek istiyorsam Allah subhanahu teala bana o şekilde gelir. Bugün de Allah Kimya Hatun şeklinde benim yanımda geldi. Yani haşa subhanallah, Allah'ın Kimya Hatun olarak yani onun bedeninde geldiğini ve haşa ve haşa yani kendisiyle beraber oynaştığını iddia ediyor. Yani Allah için kardeşlerim, bu üç tane kıssaya baktığınızda, az önce zikretmiş olduğumuz Allah'ın dostlarının vasıflarına baktığımızda iman etmiş olmaları gerekir. Takva sahibi olan kimseler, salih amellerde devamlılığı gösteren kimseler ve peygambere tabi olan kimseler. Allah için bu dört tane şarta baktığımızda, bu ve bu sözlere baktığımızda, bu fiillere baktığımızda bunların hangisinin Allah dostu vasfını elde ettiğini görebiliriz? Kesinlikle bunların Allah dostu vasıflarını elde ettiğini asla söylemeyiz. Bilakis bunlar çok tehlikeli, insanın dinine halel getirebilecek sözlerdir. Dolayısıyla biz böylesi sözleri olan kim olursa olsun, biz insanların hayatına bakarız. İnsanların fiillerine bakarız. Eğer ki kim olursa olsun, her şahsın önemi, ismi, nesebi, soyu fark etmez, önemli değildir. Eğer ki Allah'ın zikretmiş olduğu bu vasıflara sahipse o zaman biz o insanlara Allah dostu diyebiliriz. Ama insanlar bugün dinlerini Kur'an ve sünnetten öğrenmek yerine böylesi menkıbelerden, zanlardan, hurafelerden öğrendiklerinden dolayı Allah dostu olan kimselerin vasıfları nedir onları bilmiyorlar. Halbuki Allah subhanahu ve teala apaçık ayette daha sonra hiçbir tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde açıklamasına rağmen insanlar bugün maalesef böyle insanların Allah dostu olduğunu ve böyle insanları Allah dostu olarak kabul ettiğini ve Allah dostu denilirken de akla bütün insanlardan daha fazla özelliği olan, bir insanlarda olmayan üstün özelliklere sahip olan, hatta ve hatta gaybın anahtarlarının bilgisinin kendi ellerinde olan insanlar olarak düşünebiliyorlar.
Bu sadece bunların özellikleri değil kardeşim. Bugünkü insanların yapmış olduğu hatalardan bir tanesi değil. Bu Nuh Aleyhisselam'ın kavminin de aynı şekilde kendisine dayanmış oldukları altyapısı, bir bilgiye sahip olmasıdır. Onlar da aynı şekilde Allah'ın dostu olan, Allah'a yakın olan insanların üstün özelliklere sahip olması gerektiğine inanıyorlardı. Allah Subhanahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı gönderdiğinde onlar dediler ki: فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ. Kavminin önde gelen, ileri gelenleri dediler ki, kafir olan önde gelenleri dediler ki, bu ancak sizin gibi bir beşerdir. يُرِيدُ اَنْ يَتَفَضَّلَ عَلَيْكُمْ. Sizin üzerinize peygamberlik iddiasıyla üstün gelmeye çalışıyor. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَأَنْزَلَ مَلَائِكَةً. Şayet Allah dileseydi bir melek indirdi. مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْاَوَّلِينَ. Biz bunu, böyle bir şeyi önceki atalarımızdan da işitmedik. Yani Allah Subhanahu Teala, Allah bir kendisine yakın olan bir peygamber olarak seçmiş olduğu kulunu bizim gibi bir beşerden mi seçti? Yani Allah seçmiş olsa Allah'a yakın olan, Allah'ın risaletini bizlere ulaştırabilecek bir insanın bizim gibi bir beşer olmaması gerekir. Bizden daha üstün özelliklere sahip olan, bizden daha üstün vasıflara sahip olan bir insan, bir varlık olması gerekir. Dolayısıyla eğer Allah indirmiş olsaydı bir melek indirdi diyorlar. Yani bizim gibi bir beşer değil de bizden daha üstün vasıflara sahip olan bir melek indirdi diyorlardı. Peki kardeşlerim, bizler Allah Subhanahu Teala'nın belirtmiş olduğu bu dört tane vasfa eğer tabi olursak, biz de bunları mesela eğer ki yerine getirirsek, iman etmiş, takva sahibi, salih amellerde istimrarı elde etmiş ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olursak, bizler neyi elde edebiliriz? Yani Allah Subhanahu Teala bunun sonucunda bizler Allah'ın dostu olduğumuzda bizim ne kazancımız olabilir? Allah Subhanahu Teala yine ayetlerinde kardeşlerim Allah'ın dostlarının kazanmış oldukları şeyleri bizlere açıklıyor. Diyor ki birincisi, onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Nasıl ki kardeşlerim karanlık, zifiri karanlık bir ortamda, nasıl ki insan bazı maddeleri idrak edemiyorsa tam bir şekilde, küfürde olan insanlar da, kafir olan insanlar da imanın hakikatini, ilahi hakkın hakikatini göremediklerinden dolayı, kalplerine, kalp gözlerine bir perde indiğinden dolayı hakikatleri göremezler. Aynı şekilde karanlıktaki insan da aynı şekilde gözleri bir şeyi, maddeleri idrak edemediğinden dolayı tam bir şekilde kafir olan insan da bu şekildedir. Yani kafirler umumen karanlıklar içerisindedir. Allah Subhanahu teala o yüzden iman eden insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Çünkü Allah iman eden herkesin velisi olduğunu söylüyor.
Dolayısıyla burada şunu da söyleyebiliriz kardeşlerim. Allah subhanahu teala iman eden herkesin velisidir. Allah iman edenlerin hepsinin velisidir. Lakin dostluk da velilik de kardeşlerim derece derecedir. Mesela bir insanın 3-4 tane yakın arkadaşı olabilir ama bir tanesi daha da ona yakın gelebilir, onun muhabbeti daha fazla olabilir, ona yakınlığı daha fazla olabilir. Herkese aynı şekilde Allah subhanahu teala'nın da dostları arasında dereceler vardır. Hepsi bir seviyede değildir. Evet, iman eden herkes Allah subhanahu teala'nın dostudur. Bununla beraber dostlukta üst mertebelere ulaşmak da takvayla gelir. Salih amellerde istimrarı, devamlılığı elde etmek de gelir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tam bir şekilde tabi olmakta gelir. İkincisi, Allah'ın dostu olan kimselerin elde etmiş olduğu, kazanmış olduğu şeylerden bir tanesi de onlara korku ve hüzün yoktur. Allah subhanahu ve teala Yunus suresi 62. ayetin başında diyor ki: Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Dikkat edin, Allah'ın dostlarının aleyhinde onlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Onlar ahirette akıbetlerinden dolayı onların aleyhinde herhangi bir şey olmayacak. Yani iman ettiysen, takva sahibiysen, salih amellerde devamlılık gösteriyorsan, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduysan Allah subhanahu teala ahirette onların aleyhine hiçbir şekilde kötülük isabet ettirmeyecek. Ve onlar dünyada yapmış oldukları, yani dünyada onlardan kaçmış olan, onların kaybettiği şeylere de karşı onlar asla hüzün içerisinde değillerdir. Allah subhanahu teala işte dostlarına bu şekilde dünyada ve ahirette bu şekilde mükafatta bulunuyor. Üçüncüsü ise kardeşlerim, yani Allah'ın dostluğunu elde etmiş olan insanın neler kazandığıyla alakalı. Üçüncüsü Allah'ın yardımına ulaşmasıdır. Allah'ın yardımına nail olmasıdır. Allah subhanahu teala diyor ki: Ya eyyühellezine amenu in tuti'u'llezine keferu yeruddukum ala aqabikum fetenqalibu khasirin. Ey iman edenler! Şayet kafirlere itaat ederseniz onlar sizleri topuklarınız üzerine geri döndürür ve hüsrana uğramış bir şekilde geriye dönersiniz. Belillahu mevlakum ve huve hayrun nasirin. Bilakis sizin Mevlanız, size yardım eden, sizin dostunuz, sizi himaye altına alan sizin Mevlanız Allah'tır. Belillahu mevlakum ve huve hayrun nasirin. Odur yardımcıların en hayırlısı olan. Eğer kafirlere gidip onlara itaat ederseniz, eğer onlardan korkup onlara karşı yanaşmaya çalışırsanız onlar sizleri dininizden geri döndürür. Eğer ki Allah'tan korkar, şayet Allah'ın dostluğunu elde etmeye çalışırsanız o zaman Allah subhanahu teala yardım edenlerin en hayırlısıdır. Ve sizleri kendi yardımına ulaştırır. O yardımın makamına sizleri nail eder. Dolayısıyla Kardeşlerim, Allah'ın veli kulları, Allah'ın dostluğuna erişmiş olan kimsenin Allah katında 3 tane mükafatı vardır. Birincisi, Allah onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İkincisi, Allah subhanahu teala onların aleyhinde hiçbir korku ve hüzün yoktur. Üçüncüsü, Allah subhanahu teala'nın yardımına nail olurlar. Öyleyse kardeşlerim, bu dersimizde şöyle bir şey söyleyebiliriz. Allah subhanahu teala El-Veli ve El-Mevla ismiyle kullarına tecelli ettiğinde, onları Allah subhanahu teala El-Veli ve El-Mevla ismiyle kulları üzerinde tecellisini gösterdiğinde, bu kullarının dünya hayatında hiçbir şekilde korkusu ve hüznü, yani ahiret içinde, akıbetinde Allah subhanahu teala onların aleyhine asla bir hüzün, korku sağlamaz. İkincisi, Allah subhanahu teala'nın her zaman yardımıyla, Allah'ın yardımı her zaman onların yanındadır. Üçüncüsü, Allah subhanahu teala onları karanlıklardan aydınlığa çıkardığından dolayı onların her zaman hayatlarında bir aydınlık vardır. Her zaman bir ferahlık vardır. Çünkü imanın nuruyla aydınlanmışlardır. Allah subhanahu teala'nın El-Veli ve El-Mevla isminde, bu isimde, öyleyse biz bugün bu din, yani din noktasında, özellikle dini kavramlarda en çok tarife uğrayan bugünümüzde özellikle Allah dostu kavramını bugün bizler Allah subhanahu teala'nın El-Veli ve El-Mevla ismiyle daha da iyi anlayabiliriz. Bizler bir insana Allah dostu dediğimizde veya Allah'ın dostları olarak bir insanı lanse ettiğimizde bu insanda dört tane vasfı bulunmasına bakarız. Birincisi, onlar iman etmiş olması gerekir. İkincisi, bu kimsenin takva sahibi olması gerekir. Üçüncüsü, salih amellerde istimrarı, yani devamlılığı elde etmiş olması gerekir. Dördüncüsü de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olması gerekir. Kimde bu dört vasıf varsa o zaman kardeşlerim o Allah'ın dostluğunu, Allah'ın veli kulluğu olma özelliğini elde etmiştir. Bunda herhangi bir kimsenin işte nesebi veya ismi veya soyu buna bakılmaz. Bu dört tane vasfa sahip olan her insan kardeşlerim Allah'ın hususi dostluğunu elde etmiştir. Rabbim bizleri El-Veli ismiyle bizleri de dost edinen kullarından eylesin. Rabbim bizleri Allah'ın kendisinin dostları olarak isimlendirdiği bu dört tane vasfa sahip olan kullarından eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.